Güzelim, ne oldu? Niye durdun?
Bilmem. Göğsümde garip bir sızı var. Özleyeceğim yuvamızı. Galiba ondan.
Üzülme güzelim. Geleceğiz tekrar.
Biliyorum. Ama yine de hüzünlendim işte. Biliyorsun. Hüzünlenmek benim bu hayattaki en büyük hobim.
Bilmez miyim? Benim karım kurda, kuşa, karıncaya her şey hüzünlenir. Onların da acısını giyer sırtına. Ama artık hüzünlenmek yasak. İzin yok. Bundan sonra yüzün hep gülecek. Tamam mı?
Biliyorum. Çünkü sen yanımdayken en güçlü fırtınalar bile dinliyor. Senin varlığın, sevgin hep bana güç veriyor. Umut veriyor. Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim.